yirmi sayfadan oluşan bölümlerine ne denir? Hani böyle hani Ramazan'da falan okunur ya, birinci şeyi bitirdim, ikinci şey, üçüncü şey ne deniyor onlara? Kim söylesin? Adı ne senin?
Levent.
Levent sen söyle.
Kur'an'da yirmi sayfadan oluşan bölümlere ne denir? A. Ayet, B. Cüz, C. Sure, D. Hatim. Ayet.
Ayet mi?
Hayır.
Hayır.
Hocam çok basit.
Ne?
Cüz.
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 Peki tamam, ayet neye denir? Ayet nedir?
Hocam Kur'an'ın her bir cümlesine mi?
Kur'an'daki surelerin bölümlerine.
Kur'an'ın Kur'an'ın
Surelerin bölümlerine. Mesela bana bir ayet örneği verir misiniz? E, bildiğiniz surelerden bir tane ayet örneği verin bana. Mesela Fatiha'yı biliyorsunuzdur.
Şey, süper olur mu?
Sübhaneke bir duadır, sure değildir ama.
Ee, tamam ben kitapları okuyayım.
Dua. Fatiha'yı biliyor musun?
Hocam Allahu ehad.
Fatiha'yı biliyor musun? Heh, bak sesli söyle.
Allahu ahad. Allahu ehad.
Heh. İhlas suresi değil mi?
Evet.
İhlas suresinin bölümleri var. Kul huvallahu ehad. Bu bir ayet mesela. Allahu samet. Bu da diğer bir ayet.
Yani
Surelerin bölümleri. Tamam mı? Çocuklar. Peki sure neye denir? Kur'an'ın
Her bir bölüm.
bölümlerine. Kur'an her bir bölümüne sure denir. Hatim neye denir?
Şey, Kur'an'ı ezberle.
hocam ezberlemek, okuyup bitirmiş.
Kur'an'ı Kur'an'ı okuyup bitirmeye denir.
Bitiren kişiye.
Tamam mı?
Bitiren kişiye.
Hatim bitirmek demek.
İsmet hocamız demişti.
Hafıza ezberlemek mi hocam?
Hı?
Hafız ezberlemek.
Hafız ezber, hıfz etmek, ezberlemek.
Hocam bunu dualar yazıyor, siz vermiştiniz size.
Ben vermişim.
Evet. Burada tüm dualar yazıyor.
Hocam.
Tamam. Yani dua ile surenin ayrımını bilin arkadaşlar.
Sureler, dualar.
Dua Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de de dua ayetleri vardır ama mesela Sübhaneke bir sure değildir. Ettehiyyatı bir sure değildir. Bunlar duadır. Kur'an Kur'an yerine geçmezler.
Rabbena.
Rabbena Kur'an-ı Kerim'de geçen bir duadır. Ama Kur'an'da geçer.
Asla suresi, Kevser suresi, Nas,
Hocam Rabbana Filiz geçiyor değil mi?
Hı?
Rabbana Filiz.
Nas suresi, Felak suresi, İhlas suresi.
Rabbena fil ve Evet, o da geçiyor. O galiba Hazreti İbrahim'in duası. Hazreti İbrahim'in Hazreti İbrahim'in Allah'a ettiği bir dua Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bize örnek olarak sunmuş.
İkisi de benzer işte. Hocam mesela Allahümme salli Allahümme barik aynı ama iki cümlesi değişik sadece.
Evet. Peki sure mi dua mı onlar? Salli ve barik.
Dua.
Onlar dua. Peki beşinci soruyu kim yapacak sonuncusunu?
Ben hocam. Sen Allah'ım.
Ramazan'ı mı yapacağız?
Beşinciyi kim yapmak istiyor? Burak Efe yapsın. Tamam mı?
Efe bu. Kur'an.
Burak Efe dedim daha.
Kur'an. Kur'an sevgili peygamberlerimize hangi ayda indirilmeye başlamıştır? Ramazan.
Ramazan.
Evet. Recep ayı değil.
Hangi gün? Hangi gün peki? Ya da hangi gece diyeyim?
Şey, Kadir Gecesi.
Evet.
Kadir
Kur'an-ı Kerim'de
Kadir Gecesi Peygamber Efendimiz kırk yaşındayken.
Şey, kırk yaşındayken.
Ha, Kur'an-ı Kerim'de bunu anlatan bir sure var mı peki?
Var hocam.
Hangi sure?
Alak suresi.
Ne alaka? Gerçi anlatıyor olabilir belki ama.
Kadir Suresi. Kadir Suresini duydunuz mu hiç? Şüphesiz biz Kur'an'ı sana, biz Kur'an'ı şüphesiz biz o Kur'an'ı bir Kadir gecesinde indirdik diye başlar.
Ama annemin şey, şey cüzü
İnna enzelnahu fî leyletil